Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere ileride yapacak yapacağımız elektrikli arabalarımızda kullanacağımız mini süpürgeli e, mini elektrikli süpürge motorları. Bunları ben turbo motor olarak kullanacağım elektrikli araçlarımda. Yani egzoz sistemini yapacağım arkadaşlar. Bu, bu bunların sesleri aynı turbo şeklinde çalıştığı için şu fanlar ortadaki, şöyle göstereyim. Şu ortadaki e, fan arkadaşlar e, emiş, e, böyle havayı emen bir fan. Arkası da havayı itiyor. Hava üflüyor. Bunlar da takoz arkadaşlar. Ben boyutuna göre boruları ayarlayacağım. Elektrikli araçta yapacağımız zaman e, boruları alıp boruları buna yapacağım arkadaşlar. Bir tek yapacağım, bir çift motorlu yapacağım arkadaşlar. Öyle deneye deneye artık elektrikli araçlarımızı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bu hem test videosu olacak. Şimdi ben test edeyim. Bakın şimdi sesine nasıl çıkıyor. Süpürgeyle ilk önce deneyelim arkadaşlar. Sonra normal adaptörle deneyeceğiz arkadaşlar. Bu hem bu motorlar hem iki yüz yirmi iki yüz yirmi ile çalışıyor, hem on iki volt yirmi voltla çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir e, arızası olmuyor bu adaptörle çalıştırdığımız halde. Yani iki yüz yirmi voltla da çalışıyor, on iki voltla da çalışıyor arkadaşlar. Bir sorun sıkıntı çıkarmıyor. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Süpürgeyle deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi süpürgemizin tuşuna basıyoruz. Ve motorumuz çalıştı. Süpürgemiz şimdi şu fana ben süpürgenin boru hortumunun ucunu değdiriyorum arkadaşlar. Şimdi sese iyi bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an hava üflüyor ve turbo sesi gibi ses çıkarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar turbo sesi çıkarıyor. Şu an alttan hava üflüyor. Gördüğünüz gibi turbo sesi çıkarıyor. Öteki motor da aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
O da alttan alıştırıyor arkadaşlar. Şimdi çekiyorum hortumun ucunu aşağıdan ve gördüğünüz gibi turbo sesi çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turbo sesi çıkıyor. Aynı şekilde arabaların turbo fanı gibi. Şimdi bunu biz yirmi voltluk adaptörle deneyeceğiz. Video durduruyorum. Arkadaşlar bu yirmi voltluk laptop adaptörü. Şimdi bu adaptörle bu süpürge motorlarını deneyeceğiz. Şimdi ben elektrik kablosunu bulayım geleyim. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir, bu elektrik kablosu. Ben bunun ucunu şu adaptörün şu şarj ucuna uygun, e, kendi imkanlarımla modifiye ettim. Şekil yaptım yani. E, ucuna uygun yaptım arkadaşlar. Şu dışı adaptörün eksi arkadaşlar. Şu içi de artı arkadaşlar. Şuradaki ucu. Şu dışı eksi. Şu içi de artı arkadaşlar. Ucunda içine tel var. Bu bir aparat arkadaşlar. Kendi imkanlarımla yaptım. Hem motorları hem e, ledleri yakabiliyoruz arkadaşlar bu aparat sayesinde. Bilgisayar fanlarını. Hemen her şey çalışıyor arkadaşlar bunlarla. Bu aparatlar sayesinde. Şimdi bu motorlarımızı çalıştıracağız. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Çalışmasını göstereceğim birazdan arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, adaptörü fişe taktık. Şimdi aparatımızı adaptörü takacağız. Adaptörümüzün gördüğünüz gibi ışığı yanıyor. yirmi volt var şu anda. Şimdi takacağız şu aparatı buraya. Videoyu durduruyorum tekrar arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aparatımızı taktık adaptörümüzün soket ucuna. Şimdi motorumuzu deneyelim. Şimdi motorumuzun öncelikle şu birinci motorumuzu deneyeceğiz. Sonra ikinci motorumuzu deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci motorumuzu deneyelim arkadaşlar.
Bu bin üç yüz wattlık bir motor arkadaşlar. Ve çok güçlü bir motor. Mini olduğuna bakmayın. Çok hızlı dönüyor. Şimdi arkadaşlar ben şu aparat kablosunu takacağım. Videoyu durdurayım. Yeniden görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar yeniden merhaba. Şimdi motorumuzun eksi kablosunu taktık. Arkadaşlar artı eksi kablosunu e, sağ ve sol olarak iki taraflı da taksanız motor aynı şekilde dönüyor arkadaşlar. Bunlar e, çift taraflı dönme motorları değil arkadaşlar. Onlar çamaşır makinenin motorlarında var arkadaşlar. Varsa bile biz ben bilmiyorum. Bende devir kartı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adaptörümüz demin kısa devre yaptı. Eksi kablosunu değdirdiğimiz için. Şimdi motorumuzun e, bu kablo, e, elektrik kablosunu deniyoruz. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turbo sesi çıkıyor. Aynı hızla dönüyor arkadaşlar. Hızlanıyor. Alttaki kolektör arkadaşlar. Kolektöre kömürler değiyor. Şimdi göstereyim ben size şu şekilde. Arkadaşlar şu eksi kablomuzu uzak tutuyoruz. Artı kablomuzdan. Şimdi gördüğünüz gibi şu kol-, kolektör arkadaşlar. Şu da bobin. Bunlar da kömür arkadaşlar. Şimdi değdiriyoruz artı kablomuzu. Evet, gördüğünüz gibi kolektöre şu an kömürler elektrik veriyor. Gördüğünüz gibi motorumuzdan alt taraftan hava geliyor. Üstten de havayı çekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi öbür motorumuzu deneyelim arkadaşlar. Bunda böyle kablo yok arkadaşlar. Bu direkt soketli. E, soket girişine sahip bir motor. Ben videoyu durdurayım. Bunu bağlantını yapayım. Videomuza tekrar devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar yine merhaba. Ben eksi kablosunu bu e, sokete taktım. Şimdi öteki sokete de artı kablomuzu takacağız arkadaşlar. Şimdi takıyoruz. Şu eksi kablomuzu bir takalım. Arkadaşlar çıktı yerinden. Artı kablomuzu takacağız derken şimdi şunu şöyle takalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvılcım çıktı. Buralar kömür ucu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buralarda buralar bobin ucu. Buralar kömür ucu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sokete e, buradaki sokete değdirince arkadaşlar art, eksi kablomuzu, bu artı kablosu, yanlış söyledim arkadaşlar. Bu eksi kablosu. Eksi kablomuzu bu sokete değdirince arkadaşlar motorumuz çalışıyor. Gördüğünüz gibi motorumuz öbür motor gibi aynı şekilde aynı sesle çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turbo sesi çıkarıyor ve çok hızlı dönüyor. Gördüğünüz gibi bunda da aynı şekilde kolektörü bobin var. Yani hepsi var arkadaşlar. Bilye de var. Sargılar da var arkadaşlar. Bunlar süpürge motoru. Çamaşır makinesindeki de aynı mantık arkadaşlar. Küçük D C motorlarda da mıknatıs var arkadaşlar. Bunlarla ilgili videomuz gelecektir. Gördüğünüz gibi yirmi volt adaptör, aparat ve motor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bir de bunu çift taraflı olarak çalıştıralım arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size. Videoyu durdurayım. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, çift taraflı olarak bağladım ben e, motorları. Şimdi e, artı kablomuzu bağladık bu sokete. Şimdi eksi kablomuzu da bu sokete değdiriyoruz. Ve motorlarımızın ikisi de çift taraflı olarak çalışıyor arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. Gördüğünüz gibi e, turbo sesi çıkarıyor ikisi de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel ve hızlı şekilde çalışıyor. E, bu videomuzu izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve tüm bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve videomuza yorum yapmayı da unutmayınız. Bizi yeniden izlediğiniz için teşekkürler. İyi izlemeler.
Gördüğünüz gibi aparat, adaptör, motor, kablolar. Gördüğünüz gibi iyi izlemeler.